Neden motivasyon yeterli değil? Motivasyon anlıktır, gelir ve geçer. Bugün enerjik hissedersin, yarın hiçbir şey yapmak istemezsin. Bu yüzden sadece motivasyonla bir ömür sürdürülemez. Başarıya giden yolda süreklilik, sistemle sağlanır. Disiplin, seni motive olmadığın zamanlarda bile hareket ettirir. Gerçek değişim motivasyondan değil, alışkanlıklardan doğar. Disiplin nedir, neden gereklidir? Disiplin, ne hissettiğinden bağımsız olarak doğru olanı yapma iradesidir. Sana uzun vadeli başarıyı getirir. Çünkü hayat sadece iyi hissettiğimiz günlerden ibaret değildir. Zor günlerde disiplinsiz biri yolda kalır ama disiplinli biri devam eder. Disiplin, hayatının dümenini eline almandır. Kendi geleceğini yönlendirme gücüdür. Sistem kurmak ne demek? Sistem, alışkanlıklarının bir düzen içinde işlemesidir. Sabah rutinin, uyku saatlerin, çalıştığın yöntemler hepsi bir sistemdir. Motivasyon sistemi ateşleyebilir ama sistemi olmayanlar çabuk söner. Sistem sayesinde otomatik işler yapar hale gelirsin. Bu da seni kararsızlıktan kurtarır. Enerjini karar vermeye değil, üretmeye harcarsın. Küçük alışkanlıkların gücü. Büyük değişimler küçük alışkanlıklarla başlar. Her gün 10 sayfa kitap okumak bir yıl sonunda 15 kitap eder. Günde 30 dakika yürümek, sağlığını tamamen değiştirebilir. Küçük gibi görünen şeyler, istikrarlı şekilde yapılınca devrime dönüşür. Disiplin, bu alışkanlıkları ısrarla devam ettirmektir. Sabırla inşa edilen alışkanlıklar seni dönüştürür. Karar yorgunluğunu azaltmak. Her gün ne giyeceğini ya da ne yiyeceğini düşünmek bile zihni yorar. Sistemli insanlar, kararlarını otomatikleştirir. Sabahları aynı saatte kalkmak, belli bir sıraya göre hareket etmek önemlidir. Bu sayede enerji tasarrufu sağlanır. Disiplin, bu sadeleştirilmiş yapının temelidir. Daha az karar, daha çok verimlilik demektir. Neden herkes başlayamaz? Çoğu insan motivasyon bekler, o doğru zamanı. Ama doğru zaman gelmez, sen başlarsan zaman doğru hale gelir. Disiplinli insanlar, hazır olmayı beklemez. Onlar harekete geçerek hazır hale gelir. İşte bu fark, başarıyı belirler. Beklemekle hiçbir şey değişmez ama başlamakla her şey değişebilir. Konfor alanı ve disiplin. Konfor alanı, seni sıcak tutar ama büyütmez. Disiplin ise seni rahatsız eder ama geliştirir. Gelişim, konforun bittiği yerde başlar.
Disiplinli olmak, kısa vadeli rahatlıktan vazgeçmeyi gerektirir. Uzun vadeli kazançlar, kısa vadeli fedakarlıklarla mümkündür. Disiplin, konfor alanından çıkıp potansiyeline yürümektir. Zihinsel disiplinin gücü. Zihin, en büyük savaş alanıdır. Düşüncelerini yönetemezsen, eylemlerini de yönetemezsin. Zihinsel disiplin, olumsuz düşüncelerle başa çıkabilmektir. Odaklanmak, dikkatini korumak disiplin ister. Meditasyon, yazı yazmak, plan yapmak zihni eğitir. Güçlü zihin, güçlü bir yaşamın temelidir. Hedef değil, sistem odaklı ol. Sadece hedefe odaklananlar, sonuca varamayınca vazgeçer. Ama sistem odaklı olanlar sürece aşık olur. Her gün küçük bir adım atmak yeterlidir. Disiplin seni her gün yola koyar. Hedef ulaşılır ama sistem seni hep taşır. Bu yüzden hedef değil, sistem önceliğin olmalı. Disiplin özgürlüktür. İroniktir ama disiplinli insanlar daha özgürdür. Çünkü kontrol ellerindedir. Dış koşullar değişse bile onlar sistemleriyle ilerler. Zamanlarını iyi yönetirler, bu da onlara boş vakit kazandırır. Disiplinli olmak robot gibi olmak değildir. Aksine, hayatını istediğin gibi şekillendirmektir. Erteleme alışkanlığına son vermek. Erteleme, başarının gizli düşmanıdır. Sonra yaparım cümlesi, bir ömrü tüketir. Disiplin, ertelemeye karşı panzehirdir. Yapılması gerekeni, en başta yapmayı öğretir. Zor olandan başlamayı alışkanlık haline getir. Böylece işler birikirken değil, çözülürken çoğalır. Kendine verdiğin sözler. Disiplin, kendine sadakatle bağlı kalmaktır. Bugün yapacağım deyip yapıyorsan, karakter inşa ediyorsun. Sözünü tutan biri olmak, öz saygını artırır. Her bozulan söz, özgüvenini çürütür. Disiplin, içsel güveni besler. Kendi gözünde güvenilir biri olmak her şeyden kıymetlidir. Disiplini bozan faktörler. Telefon bildirimleri, sosyal medya, düzensiz uyku. Bunlar disiplini sabote eder. Odaklanmayı engeller, seni sürekli bölünmüş hale getirir. Disiplinli biri, dikkatini koruyan biridir. Hayatında dikkat çalan her şeyi azaltmalısın. Ortam, sistemin düşmanı da olabilir, destekçisi de. Seçim senin. Geriye dönüşler ve esneklik. Disiplin hata yapmaz demek değildir. Zaman zaman geri düşebilirsin. Mühim olan tekrar başlamaktır.
Disiplinli insanlar, yeniden başlama gücüne sahiptir. Esneklik, disiplini sürdürülebilir kılar. Kendini suçlamak yerine tekrar yola koyul. Disiplin nasıl alışkanlığa dönüşür? Aynı eylemi belli bir süre boyunca tekrar etmek, onu otomatik hale getirir. Bu süre 21 gün değil, sürekliliktir. Disiplinli davranış, bir gün gelir ki artık düşünmeden yapılır. İşte o zaman gerçek dönüşüm başlar. Disiplin, zamanla senin bir parçan olur. En başta zor gelir ama sonra seni taşır. Dışsal değil, içsel disiplin. Başkalarının baskısıyla değil, kendi değerlerinle disiplin kur. Dış motivasyon kısa sürelidir. İçten gelen sorumluluk ise kalıcıdır. Nedenlerini bilirsen, disiplinin temeli sağlam olur. Ben kim olmak istiyorum sorusu seni hizaya sokar. Disiplinin özü, kim olduğuna karar vermektir. Zaman yönetimi, disiplin yönetimi. Zamanını nasıl kullanıyorsan, hayatını da öyle kullanıyorsun. Dakikalar boşa gidiyorsa, yıllar da gider. Disiplinli biri zamanına saygı duyar. Plan yapar, öncelik belirler ve uygular. Zamanı yöneten kişi hayatını da yönetir. Vakit, disiplinsizliğe tahammül etmez. İlham beklemek yerine rutin oluştur. İlham geldiğinde değil, oturduğunda iş yapılır. Disiplinli insanlar ilham beklemez, üretir. Her gün aynı saatte aynı işi yapmak alışkanlık yaratır. Bu da zihinsel direnci azaltır. Rutinler seni hazır hale getirir. İlham sonra gelir, önce sen gelmelisin. Disiplinli olmak sıkıcı mı? Disiplin dışarıdan sıkıcı görünebilir. Ama içeride büyük bir özgüven ve huzur barındırır. Ne yapacağını bilmek seni güçlü kılar. Belirsizlik azalır, kontrol artar. Bu da hayatta daha huzurlu olmanı sağlar. Disiplin düzen getirir, düzen ise huzur verir. Hayatını sistemle tasarla. Her başarılı hayatın arkasında bir sistem vardır. Disiplin, bu sistemin motorudur. Nerede olmak istiyorsan, ona göre sistem kurmalısın. Hedef değil, yapı seni oraya götürecek. Sistem kur, sadık kal, sonuç kendiliğinden gelir. Disiplinli atılan her adım, seni geleceğine taşır.